Hadi. Hopluyor musun? Hadi çekiyoruz. Hadi Görkem at. Tamam, hadi salladım. 3 2 1 Yok tehlikeli. Sağ sağ git. Sağ bırak. Bağırırsın ama değil mi girerken? Bakın korkam. Bir şey olmaz ya. O kadar yüzler mücadele Oğlum, edelim. bakalım. Hadi çocuklar sıra size atmakta geminin sonuna yürüyün. Sen geminin sonuna kadar kardeşlerimi al. Dikkat et dur ben sana yardımcı olacağım yavaş.